Minecraft'ta mı özel iksirler üretebiliyorum ve her iksirin kendine ait çok efsane özellikleri var. Bunları görmek için videonun sonuna kadar izlemeyi lütfen unutma. Bu arada 50.000 abone olmaya çalışıyorum. Hedefime ulaşabilmem için lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Selam, tekrar hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft'tan videosu çekiyoruz ve özel iksirler var bu videoda. Bu özel iksirleri yapabilmemiz için bazı malzemelere ihtiyacımız var ve o malzemelerden başlıca şunlar gerekiyor. Ateş topu, netherite külçesi, lapis, kızıltaş bloğu, elmas kılıç, buğday tohumu, havai fişek, ender pearl, sandık ve kızıltaş meşalesi lazım. Bunların her birini özel iksir oluşturabiliyoruz ve bu özel iksirlerin özel görevleri var. Ama bunlardan önce tabii ki iksir tezgahı vesaire yapmamız lazım. Netherite yumrusu falan bulmamız gerekiyor. Yani onlardan hemen önce oyuna normal bir şekilde başlamam lazım. Birazcık oduna ve birazcık taşa ihtiyacım var. Ve evet, taş aletlerimi ve birazcık odunu topladım. Şimdi biraz etrafa bakalım. Oha! Bir saniye, nasıl yani? Köy var ve cidden yemin ederim bunu bilerek yapmadım. Yani gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Ya her videoda köy buluyorum ama gerçekten bilerek yapmıyorum. Yani normalde yapsam söylerim, gerçekten inanın bana. O zaman hemen demir adamı bulup onu bir tokatlayalım. Merhaba dostum, ne haber? Sanırım senin ölmen gerekecek ama o aşağıya in, yoksa ben ölürüm oradan. Hayır hayır. Oradan bana nasıl vurdun ya? Tamam tamam, sorun yok. Artık vuramazsın herhalde. Aa, gel için teşekkür ederim. Hem de 2 tane. 3 tane demir çıktı. Tamamdır. Köyden başka ne yapabiliriz? Bence yemek toplayabiliriz. Evet. Saman var mı hiç? Köyde cidden hiç saman yok mu? Demirci de yok. Aa, sandık. Güzel, birazcık yemek var. Ama cidden köyde hiç saman yok arkadaşlar. Ya böyle bir şey nasıl olabilir? Ben ne yiyeceğim, ne içeceğim? Neyse olsun. O zaman biz maden bulalım. Çünkü bu malzemeleri toplayabilmemiz için, yani en azından iksir yapabilmemiz için netherite yumrusuna ihtiyacımız var. Bunu... Bir saniye! Nasıl yani? Köy var bir tane daha. Yan yana iki köy mü? Yani böyle bir şeyin olma ihtimali kaç Bir saniye, burada bir tane daha mı köy var? Hayır, bence 3 tane köy yan yana değildir yani, o kadar da değil. Bu onun devamıdır diye düşünüyorum. Aynen. Ve burada saman var. Çok iyi. Ve bir tane daha Iron Golem. Cidden bu kadar şanslı olamazsın ya. Merhaba. Ve evet, 6 tane demirimiz oldu. Birazcık yemek de alalım. Evet, birazcık fazla saman balyası çıktı. 64'ten topladım. Ona rağmen daha da var yani. Şöyle bayağı bir yemek yapabileceğiz. Çok iyi. Yani 3 stack ekmek yaptım. <laughs> Bu bize fazlasıyla yeter bence oyun boyunca. Şimdi benim malzemeleri toplayabilmem için en azından birazcık maden yapmam gerekiyor. Çünkü iksir için Nether Wart da lazım. Onun için de Nether Fortress'a gidip birazcık Nether yumrusu falan toplayacağız işte. Ama hepsinden önce birazcık maden yapmam gerekiyor. Çünkü şu an nasıl Nether'a gidebilirim? Tam da burada maden girişi var. Hemen bir kasılayım ben. Oo, burada çok fazla yaratık var. Hemen bir zırh yapıp geleyim ben en iyisi. O kadar demir topladık. Şöyle bir tane pantolon ve kask yapsam yeterli olur. Ayaklarımız üşüse bence çok da bir şey olmaz. Tamam, artık sıkıyorsa şimdi öldürün bakalım. Gelin buraya. Bay bay. Sen de bay bay.
Bence bu kadar maden yeterli. Artık Nether'a gidebiliriz. Yani bir şeyler buldum. Lapis, kızıltaş vesaire de buldum. Hazır burada lav varken portalı bence kurayım buraya. Tamamdır. Çok hızlı bir şekilde kurdum ama çakmağımız yok. Hayır. Sanırım etrafta hiç çakıl da yok. Biraz bir bakayım. Evet, etrafta hiç çakıl yok. O zaman eski yöntemlerle yakacağız portalı. Şu şekilde bir sürü odun koyacağım. Lavlardan dolayı odun tutuştuğu zaman portalda yanacak. Şöyle her yere odun koyuyorum ki yansın hemen. Odunun tutuşmasını bekleyebilirim artık. Ve tutuştu ama yanmadı portal. Bir saniye, yanacak mı? Karşıya geçmesi lazım bu ateşin. Evet, yandı, tamam. Düşündüğüm gibi oldu ve bence çakmak bulmaktan daha hızlı yaptık bunu. Ve evet, Nether? Merhaba. Oha, Bastion. Bastion'ın yanında doğduk. Çok iyi. Ben o Bastion'a giderim bu arada. Altın bulmuşken hemen bir altın bot yapacağım kendime bu arada. Tamamdır. Şöyle altın bot da yaptım. Hadi gidelim. Şöyle sarmaşık emelci. Dostum hayır hayır hayır. Bana vurma. Tamam, sorun yok. Ve evet, Bastion. Ama şöyle bir sıkıntımız var, bu Bastion çok kötü. Yani buradan loot çıkmıyor doğru düzgün, altın bloğu vesaire. O yüzden başka Bastion aramaya gideceğim. Yani buradan zaman kaybetmektense. Oha! Fortress var yanımızda. Hem de Bastion'ın hemen yanında, şuradan geldim zaten. Bu kadar şans olunmaz be. Ben speedrun falan yapacağım yani. Gerçekten şanslıyım bence Minecraft'ta. Bastion bulduk. Bastion'ın yanında da Fortress çıktı yani. Ve evet, merhaba. Çok fazla yaratık var. Oha! Bir anda vurdu cidden. Her yerden bir şey geliyor. Ölmeyelim hemen bence. Aa, spawner var burada. Çok iyi. Spawner'dan hemen kasılalım. Oha! Wither iskelet kafası mı çıktı tekte? Ne? Ben yemin ederim çok şanslı bir insanım arkadaşlar. Bunun çıkma ihtimali %2 mi neydi? Hatırlamıyorum tam ama yani bunu ben nasıl çıkardım az önce? Bir tane öldürdüm sadece ve ondan da çıktı çok garip bir şekilde. Gerçekten inanılmaz ya. Oha, bundan da çıkardım. Bayağı şanslıyım. Şu yukarıdaki Blaze bana vurup duruyor. Gıcık oldum ya. Hayır, Blaze aşağı düştü. Dört köşeden de sıkıyorlar cidden. Çok zor ya. İskelet bir sen eksiktin zaten. 9 tane Blaze Rod'um olmuş. Artık gidebilirim bence. Zaten portal tam şurada bir yerde. Şu mavi ormanın arkasında. Biraz uzak ama gideriz yani. Dünyaya gidip iksirlerimizi yapabiliriz diyeceğim ama bizim Nether yumurtasına da ihtiyacımız var. Şu kalenin içinden hemen Nether yumurtası alalım. Aa tamam, burada bayağı bir var. Bunlardan iksir yapacağız. O yüzden bol bol toplayacağım.
Oha, sandıktan 3 tane elmas çıktı. Eğer de var. Ben çok şanslıyız ya. Kafayı yiyeceğim. Ben bu kadar şanslı olmamalıyım. Bundan da demir çıktı. Çakmak çıktı. Gerçekten çok iyiyiz ya. Oha, 4 tane obsiden de çıktı. Bayağı iyiyiz. Burada birazcık daha yumru var. Tamam, bayağı bir nether yumrusu topladım. Artık dünyaya gidebiliriz. Onun için portala geri gitmem lazım ve portal birazcık uzakta ama sorun yok. Sen ya, buradaki Bastion yeni bir Bastion değil değil mi? Az önce gittiğim yer. Evet öyle. Tamam, portalı da buldum. Bastion hemen yanındaydı zaten. Şuradaki Enderman'ı kesmeye deneyeceğim. Ve evet, kendi kendini öldürdü. Yazık. Neyse, Ender Pearl'ü de aldık. Çünkü Ender Pearl'den de iksir yapabiliyoruz. Yani unutmayalım onu. Ve evet, canım portalıma geldim. Bir saniye. Tamam, çıktım, sorun yok. Ve bence artık yukarı çıkabilirim. Bu arada kafam hala bitir kafası. Bu arada kazmam, kılıcım falan kırılacak. O yüzden onları bir yenilemem lazım. Ve merhaba Coin, ne haber? Kimse beni neden iplemiyor? Neyse, önemli değil. Şöyle açık bir alana gidelim. Ve evet, merhaba. Artık iksirlerimizi yapmaya başlayabiliriz ve süper süper güçlü bir şeyler yapabiliriz. Aa, köye tekrar gelmişim. İlk öncelikle iksir tezgahı yapmam lazım ama onun için bize taş lazım. Şuradan biraz taş alalım. Tamamdır. İksir tezgahımızı yaptık. Evet, bundan güzel iksirler üreteceğiz şimdi. Bize şu blaze şeyinden lazım. Hemen yapalım. Bir tane yeterli olur. Şimdi bize su şişeleri lazım. Ama benim envanterim çok dolu. Ben bir envanter düzeni yapıp geleceğim. Birazcık sandık vesaire de yapacağım. Tamamdır. Boş eşyalarımı buraya koyuyorum. Tamam, şimdi bizim birazcık şişeye ihtiyacımız var. Onun için kumdan cam yapacağım. Tamamdır. Şu şekilde birazcık cam yapacağım. Şu camları hemen şişe yapıyorum bir sürü ve hepsini bu şekilde suyla dolduruyorum. Tamamdır. Bir sürü su şişesi, su şişemiz var arkadaşlar. Şu şişesi söyleyemiyorum. Su şişesi. Tamam, söyledim. Su şişesi. Su şişesi. Tamam, sorun yok. Şimdi ilk iksirimize başlayalım. Bir tane sandık yapıyorum ve hazır mısınız arkadaşlar? Normalde sandıktan iksir yapılıyor mu? Evet, konulmuyor. Çünkü ilk öncelikle nether yumrusu koymamız lazım. Bunlar normal sıradan su şişeleri. Tamam, artık bunlar garip iksir. Bunların hepsini bu şekilde garip iksir yapacağım. Şu su şişelerinden kurtulalım ilk öncelikle. Aa, bu arada hava kararıyor. Hemen köyden bir yatak alacağım. Teşekkürler yatağın için. Seni de uykundan kaldırdım ama yerde yat bir günlük, ne olacak? Bu arada çok garip değil miyim şu an? Şuna baksanıza, tank gibiyim. Öcü gibi bir şeyim ya. Bence böyle daha güzel. O yüzden böyle oynayacağım. <laughs> Şimdilik yani. İksirleri yapmaya devam edelim. Şu anda yatamazsın. Yakında canavarlar mı var? Evet, yakında canavarlar varmış cidden. Ama artık yok sanırım. Ve günaydın. Ve evet, artık bir sürü garip iksirimiz var. Şimdi iksir yapabiliriz. Ve hazırsanız sandıktan iksir yapıyorum. <laughs> Evet, şu an sandıktan iksir yapılıyor. Sizce nasıl bir şey olacak? Ve evet, 3 tane sandık iksirimiz var arkadaşlar. Hazırsanız bir tanesini içiyorum.
Evet 2 dakikalık bir sandık etkisindeyiz şu an ama açtığımız tüm sandıklardan rastgele blok ve item mı alacağız? Bir saniye. Bir sürü sandık yaparsam mesela 3 tane sandık yaptım ve... Oha! Açtığımız her sandıktan rastgele eşyalar mı alıyoruz? Shulker var mesela burada. Peki bu fena değilmiş, bir saniye. O zaman bir sürü sandık yaparsam bir sürü rastgele eşya alabilirim. Tamam, birazcık odun toplayalım. Tamamdır, birazcık topladım. Şimdi bunların hepsinden sandık yapacağım. Bir sürü sandık yapalım. Ve evet 28 tane sandık yaptım. Şimdi hazırsanız sandık iksirimi içiyorum ve tamamdır. Bir sürü sandık koyacağım bu şekilde. Her yer sandık olsun. Şöyle koyalım. Ve evet bir sürü sandık koydum. Hazırsanız açıyorum. Oha, havai fişek var. Yıkıcı çağırma yumurtası mı? Lan! Evet bunu çağırmam çok da mantıklı değil ama bunu lava atabilir miyim? Gel buraya gel. Çok hızlı koşuyor lan, bu ne? Bu bu kadar hızlı mıydı? Hadi lava... Hayır, lava atamayacağım sanırım ve bu çok güçlü. Oha! Evet. <laughs> Ben neden böyle bir şey yaptım? Ne yapıyor lan? Şuna bak, kocaman bir şey. Oha! Evet biraz fazla güçlü. Keşke çağırmasaydım bunu. Beni ileriye itiriyor. O yüzden vuramıyorum. Çok garip, bir saniye bakın. Vurmaya çalışıyorum ama çok zor vuruluyor ileri de ittiği için. Hayır ya. Çok güçlü ve kalkanımı da hemen kırıyor. Ben niye böyle bir şey çağırdım? Kafayı yiyeceğim. Bir saniye şöyle bir şey yapabilir miyim? Gel buraya. Oha, lavdan kaçıyor. Ya cidden çok sinir bozucu. Tamam yaktım, sorun yok. Bunun hızına bak. Hayır ya. Neden bu kadar güçlü bir yaratık ki bu? Tamam öldürdük en azından. Hayır, eşyalarım lavda yanmasın. Hayır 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 ya. Biraz da yanmış olabilir. <laughs> Biraz da değil, bayağı az yanmış. Neyse önemli değil, önemli değil. Burada rastgele bir sürü eşyamız var. Mesela patates. Elmas kürek. Netherite pantolon mu? Aynen öyle işte dostum. Katman kayısı mı? Evet işler cidden biraz garipleşiyor şu an. Biraz altın. Netherite mı? Yes be. 7 tane netherite'ımız da var. Ölmeme totemi. 4 tane hem de. Birazcık iksir güzel olur. Ejderha kafası mı? Aynen öyle. Tamam. Biraz daha netherite. Netherite bot. 9 tane elmas. Oha çok iyi. Netherite göğüslük. Komut bloğu. Ama Creative'da değiliz. O yüzden komut bloğunu kullanamayız. Ve şu an netherite set olduk durduk yere. Bence çok iyi ve yapmamız gereken daha bir sürü iksir var. Onları da yapalım bence hemen. Buğday tohumundan da iksir yapabiliyoruz. Bir saniye. Buradan hemen bir tane tohum alalım.
Tamam, buğday tohumu aldım. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak acaba? Ve evet, buğday tohumu iksirimiz var. Öldürdüğüm bir canavar klonlanır. Öldürdüğüm bir canavar steklerce klonlanır mı? 3 dakika boyunca etkili. İlk önce bir uyuyalım. Mesela burada bir tane tavuk var. Bay bay. Oha! Ne? Ve 32 tane daha yumurta çıktı içinden. Oha, o zaman sınırsız tavuk demek bu. Evet, çok fazla tavuk var etrafta. Ve çok fazla ses çıkıyor. Hayır. Ve bir sürü tavuk yumurtamız var. Benim bu tavukları öldürmem lazım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bize elmas çıkmıştı. Elmas kılıçtan da yapabiliyorduk iksir. Elmas kılıçtan iksir yaparsak büyük ihtimalle kuvvetli bir şey verir ve tavukları kolayca öldürebiliriz. Tamamdır. Şu kılıç iksirini de yapalım. Ve evet, etrafındaki tüm entity'leri öldürür mü? Tamam, peki. Hazırsanız içiyorum. Ne? <laughs> Oha, her şey öldü. Bir saniye. Bunu ejderhanın yanında içersek ne olur? Ejderha ölür mü? Bunu kesinlikle deneyeceğim. Bunu ejderhanın yanında kesinlikle içmem gerekiyor. Ejderhayı iksir içerek öldürdüğümü düşünsenize. Başka neden iksir yapabiliyoruz? Netherite külçesinden yapabiliyoruz mesela. Acaba nasıl bir şey çıkar ama Netherite külçemiz yok. Tamam, Netherite yapalım hemen. Netherite külçesinden acaba nasıl eşyalar gelecek? Bu arada biraz daha garip iksir yapmam lazım benim. Tamamdır. Şu antik kalıntıları hemen Netherite'e çevireceğim. Ve evet, bundan da bir tane iksir yapacağım ama ondan önce garip iksir yapmam lazım bir sürü. Tamam, bayağı bir garip iksir yaptım ve artık Netherite külçesinden iksir yapabilirim. Gerçekten nasıl bir şey çıkacağını bilmiyorum ve çok merak ediyorum şu an. Her yerim saniyede gökyüzünden rastgele eşya mı yağacak? Oha! Ne? Ve bu bir dakika boyunca devam mı ediyor? Elmas chestplate ama bize netherite var. Oha, rastgele eşya yağıyor yukarıdan. Ve bir sürü eşya var. Şuna baksanıza. Gerçekten burada her şey var. Mesela End kristali. Evet. Yağmaya devam ediyor ve bu iksirden iki tane daha var. Ve buradan gerçekten istediğim her eşyayı alabilirim neredeyse. Şuna baksanıza. Şu eşya tam olarak ne cidden bilmiyorum. Evet, her şey var. Oha, end portalı bile var. Bu end portalından bir sürü bulursak direkt stronghold bulmamıza gerek bile kalmaz. Havai fişekten yapalım. Havai fişekten ne çıkacağını gerçekten merak ediyorum ve havai fişeğin nasıl yapıldığını unuttum. Havai fişek için baruta ihtiyacımız var ve bizim hiç barutumuz yok. Yere barut düşmüş müdür acaba? Bir tane daha içeceğim ve yerden barut toplayacağım. Yani illaki barut vardır bence yerde. Oha, büyülü altın elma. Bir saniye, onu almam lazım. Tamam. Netherite kazma mı? Güzel. Elmas bloğu. Tamam, bunu da alalım. Netherite balta da buldum. Çok güzel, böyle netherite set dizeriz. Arbalet de var. Onu da alalım. Netherite kask da buldum. Ve artık netherite setiz. Aa, netherite kılıç. Çok iyi, bunu da alalım. Orada 3 tane end çerçevesi buldum. Direkt end'e gidebiliriz. Yani biraz daha bulabilirsem.
Oha, netherite blok bile var. Bunu da alalım. Aa, bir saniye, bizim havai fişeğimiz zaten yok mu? Bizim zaten havai fişeğimiz varmış. Ya ben bunu geçen videoda da yaptım arkadaşlar. Cidden gözüm görmüyor galiba benim. Yani bunu nasıl göremedim? Ya, aklıma gelmedi yani, kusura bakmayın. Boşu boşuna aradım ama olsun. Bayağı bir netherite set falan olduk. Ve oyunum kasıyor artık. Çok fazla eşya var etrafta. Şuna bakın. Neyse, önemli değil. Havai fişeğimizi koyuyorum. İksirlerimizi de koyuyorum ve evet, havai fişek iksirimizi yapabiliriz artık. Şu büyülü altın elmayı da yiyeceğim bu arada. Creative moddaki gibi uçabilecek miyim? Nasıl yani? Oha, <laughs> uçabiliyorum. Nasıl yani? Ne bu hile ki? Bildiğiniz uçabiliyorum arkadaşlar şu an. Ve yani Creative moddaki gibi Elytra değil de bu gerçekten çok iyi. Bundan birkaç tane yapalım. Oyun boyu kullanırım ben bunu. Bundan bir tane daha yapacağım çünkü gerçekten çok beğendim. Evet, bundan biraz daha yaptım. Kızıltaş bloğundan da hemen bir tane yapalım. Kızıltaşımız vardı, bilerek toplamıştım zaten. Hemen bir tane kızıltaş bloğu yapacağım kendime. Ve evet, kızıltaş bloğunu koyuyorum. Biraz da iksir koyuyorum ve etrafta çok fazla eşya var. Envanterim durmadan doluyor, ona çok sinir oldum. Ve redstone bloğundan ne çıkacağını gerçekten merak ediyorum. Büyük ihtimalle kızıltaşla ilgili bir şey çıkacak. Yani redstone olduğu için. Ne? <laughs> Creative moda mı geçiyoruz? <laughs> Ve 3 saniyelik ama bu. Kızıltaş koyarsak iksirin süresi uzuyor mu? Normalde öyle bir şey vardı çünkü. Bir deneyeceğim. Hayır, uzamıyormuş, bu modda yok. Normalde uzatabiliyorduk diye hatırlıyorum ama 3 saniyeliğine Creative moda geçeceğiz. Bir saniye, bu çok önemli. Creative moda geçeceksek Creative moddan ne alabilirim ki? Büyülü altın elma. Büyülü... Tamam. Aldım. Bir stack aldım hem de. Ve bunu iki kere daha yapabiliyoruz. Gerçekten bu aşırı OP. Bir saniye. End geçidi çerçevesi ve Ender gözü alabilir miyim 3 saniyede? Bir deneyeceğim. Gerçekten deneyeceğim. Ender gözü. Tamam, aldım. Hem de 3 tane şey aldım. Ve bir saniye, artık portalı buraya açabilecek miyim? Sen şaka yapıyor olmalısın. Evet, portalı açtım ve artık oyunu bitirmeye gidebiliriz ama daha fazla yapabileceğim iksir var. Onları da merak ediyorum. Yani daha ne kadar üst seviye bir şey olabilir bilmiyorum ama çoğundan yaptık. Lapisten yapmamışız. Hemen bir tane lapis alacağım. Lapisten bir iksir yapacağım. Bu arada Creative'dan başka eşyalar da alabilirim. Ben birazcık daha garip iksir kasacağım bu arada. Buradan kum toplayarak. Ve evet, bayağı bir boş iksirimiz var artık. Kastım yani. Daha da geliyor hocam. Tamam, artık istediğim şeyden iksir yapabilirim. Biz neyden yapacaktık? Lapisten yapacaktık. Tamamdır. Lapis iksirimizden acaba ne olacak? Büyük ihtimalle büyüyle ilgili bir şey olacak. Çünkü lapis lazuli yani bu. Ve evet, 3 tane büyü geldi. Tools, Armor ve Weapons'larıma rastgele büyü mü gelecek? Yani envanterimdeki tüm eşyalar rastgele büyü gelecek. Bir saniye içelim.
Ve oha, şuna bak. Ne? Koruma 5 falan gelmiş. Evet, bir sürü büyü geldi ve bunların hepsini içersek daha fazla büyü gelecek mi? Oha. Sadece şu zırhımın güçlerine baksanız arkadaşlar. Tamam, bayağı güçlendik. Bu güzel bir şey. Ve bence bundan biraz daha yapalım. Daha fazla büyü gelsin. Yani çok fazla büyü olursa gerçekten çok iyi olur. Tamam, bunları bir daha içeceğim. Ve evet, bir sürü büyüm var şu an. Hatta ben bir tane daha yapacağım. Niye yapıyorum bilmiyorum ama çok fazla güçlü büyülerimiz olsun istiyorum. O yüzden bir tane daha yapacağım. Cam şişeleri koyalım ve oha, şu büyülere bak. Siz şöyle bir arbalet gördünüz mü arkadaşlar hayatınızda? Şu arbaletteki güçlere bak, şu kazmaya bak. Ama bizim hiç okumuz yok. Bizim creative bir tane, tekrar creative moda geçip birazcık ok alacağım. Ok. Şöyle zehir oku da aldım. Tamam. Spektral ok kullanmak istiyorum. O yüzden spektral ok aldım. Oha, baksanıza. Suyu donduruyorum. Şu an bayağı bir büyü var çünkü. Şuna bak. Başka ne yapabiliyoruz? Kızıltaş meşalesinden hiçbir şey yapmadık. Bir saniye. Bakalım ne olacak. Ne zaman kırarsan rastgele bloklardan eşya mı düşecek? 4 dakika boyunca hem de. Deneyelim. Madene inip birazcık blok kıracağım ve... Oha, şuna bak. Evet, bir sürü eşyamız var şu an. Ender gözü bile var ki zaten bizim Ender gözümüz var. Ve şu an şu eşyalara bakın. Ateş topundan yapmadık ama ateş topumuz yok. Ateş topunu nasıl bulabiliriz? Bunların içinde var mı? Bu arada aklıma bir şey geçti. Biz Creative moda geçebiliyorsak komut bloğunu da kullanabiliriz. Şurada birazcık komut bloğu var. Biz bunu kullanabiliriz eğer Creative moda geçersek. Ama bunu koyamıyorum. Creative moda geçtiğimizde koyabiliriz. Tamamdır, bu komutu kopyalıyorum ve bunu Creative moda geçtiğimde bu komut bloğunun içine koyacağım ve komut bloğunu çalıştıracağım ve bize 64'ten ateş topu verecek. Nasıl mantık? Yani direkt ateş topunu da alabiliriz ama böyle bir şey denemek istiyorum. Lütfen sorgulamayın yani. Creative moda geçmemiz için redstone bloğuna ihtiyacımız vardı ve redstone'umuz da bitiyor. Tamam, şöyle kızıltaş bloğu koyuyorum buraya. Ve evet, Creative iksirimizi yaptık. Bir saniye, Creative moda geçip bunları çoğaltamaz mıyım ben? Çoğaltabiliyorum. Bunu neden daha önce hiç düşünmedim? Tamam, artık sınırsız Creative moda geçebileceğiz. Bir daha içersem bir daha geçerim. Ve zaten Creative modda olduğu için sınırsız alabileceğim. Şu komut bloğu olayını denemek istiyorum ama. Creative moda geçtim. Aa, komut bloğu tamam koydum ve yapıştırdım. Ama başına slash olmaması lazım sanırım. Bir saniye. Tamam, sildim. Şimdi bizim bir tane butona ihtiyacımız var. Şundan hemen bir tane buton yapacağım ve... Oha! Ne oluyor? Ve cidden işe yaradı. Artık sınırsız ateş topumuz var. Şimdi ateş topundan iksir yapabilir. Patlayan iksir mi? Her blok kırdığımda veya moba hit attığımda patlayacak mı? Bir saniye. Tamam, içtim. 3 dakika süresi var. Deneyelim. Oha!
Ölmeyiz değil mi? Neyse, çok güçlü bir zırhım var. Ve her blok kırdığımda patlıyor her şey. Şuna bakın. Bununla ejderha vurduğumda ejderha da patlayacak. Ejderha ile fight cidden çok güzel olacak bu arada. Ve sanırım denemediğimiz sadece Ender Pearl kaldı. Ender Pearl'ü de hemen deneyelim. Ender Pearl'ümüz vardı. Ben bir tane almıştım. Ve bakalım Ender Pearl'den ne kalacak son iksirimiz. Yanıma bu arada her iksirden bir tane alacağım. Potion of Teleport mu? Bir saniye. 1 milyon blok uzağa mı teleportlayacak beni bunu içersem? Nasıl yani? Bence denemekten zarar gelmez. Ve oha, şu konumuma bakın. 65 bine eksi 998.170 mi? Bir daha içersem ne olur? Aa, ama 3 tane almamışım o iksirden. Neyse, önemli değil ve şu an 1 milyon ilerideyiz. 1 milyon blok uzaktayız ve şu şansıma bakar mısın? Yani cidden yine köyün yanında spamlandım. Ve arkamda piramit var. Ben gerçekten çok şanslı biriyim arkadaşlar. Yani videonun başında bilerek köyün yanında doğmadım. Ben nedense hep şu köylerin yanında falan oluyorum. Bu arada iksir tezgahımız gitti ama sorun değil. Bizim zaten sınırsız creative iksirimiz ve yanıma bir sürü iksir de aldım. Şöyle bir şey yapacağım. Şu creative iksirini içeceğim ve iksirlerimi çoğaltacağım. Ve bir envanter düzeni yapacağım kendime. Şu creative iksiri içe içe. Zaten sınırsız iksir alabiliyorum. Şimdi birazcık end şeyi alacağım. End'e gidememiz için end şeylerini alacağım. Aa, gözü alamadım. Tamam, bir daha içelim, sorun yok. Tamam, end gözü de aldım. Hemen portalımızı buraya kuracağım. Tamamdır, portalı kurdum. Bunun sayesinde istediğimiz kadar uçabileceğiz ve şu an creative'de olmadan uçabiliyorum. Evet, ejderhayı bununla çok kolay bir şekilde öldürebiliriz. Bunu içtiğim zaman yakınımdaki tüm her şey ölüyor diyor. Bununla ejderhayı öldürebilir miyiz? Bununla da kırdığım her şey patlıyor. Bunu da içelim. Bu şekilde patlayacak. Şöyle bir şey de var. Bununla bir yaratık öldürdüğümde, mesela etrafta hiç yaratık var mı? Tamam, mesela burada bir tane köylü var. Hatta direkt Iron Golem'i öldürelim. Öldüremedim yukarı zıpladığı için. Mesela köylüyü öldürelim. Bu işe yaramadı. Bir daha içeceğim. Bir saniye, ben bunu içmeden mi öldürdüm? Ha, bu sadece normal yaratıklarda işe yarıyor. Yani ejderhada işe yaramaz. Bunu içtiğimde yanımdaki tüm entities'ler ölüyor. Bundan içersek ne olur? Mesela burada içersem, atıyorum şurada kedi ve köylü var. Ve gördüğünüz gibi hepsi öldü. Bu iksiri ejderhanın yanında içmeyi deneyeceğim. Ve ejderhayı bu şekilde öldürürsek cidden çok komik olur. Tamam, uçarak ejderhanın yanına gidelim. Ejderha neredesin? Tamam, ejderha burada. Ve hazırsanız içiyorum. Evet, ölmedi. Ve End'deki yaratıklar da ölmedi. Ölmesi gerekiyordu ama. Aa, evet öldü. Ama ejderha ölmüyor. Tamam. Ejderhayı bizim öldürmemiz gerekiyor. Öldürelim hemen. İlk öncelikle şu şeyleri kırmam lazım ama sanırım. Şöyle uça uça hepsini kıralım. Elimle kıracağım. Gerçekten şu an çok zevkli. Game mode'da ejderhayı öldürüyorum bildiğin.
Evet. Uçma şeyinden bir tane daha açacağım, süresi bitmesin. Kafesleri de kırayım hemen. Elimle tüm kristalleri kırıyorum. İlk defa bu kadar OP bir şekilde oyunu bitiriyorum bu arada. Sen de patla. Tamamdır. Şimdi ejderhayı öldürebiliriz. Ejderha neredesin? Oha, ejderhayı <laughs> patlata patlata öldüreceğim. Ejderhaya ok geçmiyor bu arada. Çok garip bir şekilde anlamadım ama ejderhayı dokuna dokuna öldürebiliyorum. Oha, şuna bak. Bye bye. Ne oldu? Hadi, hiçbir şey yapamıyorsun ama. Böyle olmaz ki. Aklıma bir fikir geldi. Creative'e geçip bir sürü TNT alacağım. Hatta bir sürü TNT vagon alacağım. Bir saniye. Hayır hayır, bana vurma bir saniye. Seni çok özel bir şekilde öldürmek istiyorum çünkü. Tamamdır. Şunları çoğalt. TNT vagonları da çoğalt. Çoğaltamadım. Hayır, bir saniye. Tamamdır. Bir sürü TNT vagon yaptım ama benim bloğa da ihtiyacım var yukarıya çıkabilmem için. Şöyle çok fazla yukarı çıkalım hemen. Tamamdır. Bayağı yukarı çıktım. Şimdi ejderhaya bir sürü TNT'li vagon atacağım yukarıdan ve o şekilde öldüreceğim. Ama ortaya gelmesini beklemem lazım. Ve evet, ortaya geliyor. Hazır mısınız? TNT vagon... Aa, rayı almayı unutmuştum. Evet, onu bir tık unuttum. Buraya bir sürü TNT'li vagon koyacağım. Bu şekilde. Şöyle bir sürü TNT'li vagon koyacağım. Bir sürü hem de. Çok büyük bir patlama olacak arkadaşlar. Envanterimdeki tüm TNT'leri koyuyorum. Ve evet, sanırım ortaya geliyor. Hadi görüşürüz. Kır şu bloğu. Ve... Evet, istediğim şey sanırım olmadı. Neyse, önemli değil. Sen de böyle öldürürüm o zaman ve GG, evet. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ve bay bay.